Evet değerli Honazlar, değerli Denizliler, Kaklık Mağaramıza hoş geldiniz. Ee, Kaklık Mağaramız gerçekten e, gezilip görülesi bir nokta. Yer altında travertenlerin e, büyülü ortamında e, hem o sıcak su ve şifalı sulara ayağınızı değdirme hem de o, o güzel görüntüyü e, görme şansına sahip olduğunuz ender noktalardan birisi. Hatta dünyada tek e, sayılabilecek bir noktadayız. Kaklık Mağarası hem e, ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde gerçekten çok sık ziyaret ediliyor. E, bu yıl rekor seviyede bir e, ziyaretçi sayısına ulaştık. Çünkü biz Kaklık Mağarası'na gerçekten gözümüz gibi bakıyoruz. Çünkü bu mirası bizim e, gelecek kuşaklara sağlam ve sağlıklı olarak aktarmamız gerekiyor. Bu nedenle Honaz Belediyesi olarak bütün ekibimizle ve özellikle jeoloji mühendislerimizle Kaklık Mağarası'nı gelecek kuşaklara sağlıklı ulaştırabilmek için bütün önlemleri alıyoruz ve bütün e, düzenlemeleri yapıyoruz. Mutlaka Kaklık Mağarası'na bekliyoruz. Özellikle deri hastalıkları ile ilgili sorun yaşayan vatandaşlarımız, böyle bir güzelliği görmek isteyen vatandaşlarımız Kaklık Mağaramız sizleri bekliyor. Kaklık Mağaramızı ziyaret ederseniz gerçekten bunu ne kadar huzur verici, mutluluk verici bir ortam olduğunu görmüş olursunuz. Hepinize iyi günler diliyorum.